Bugün Koç burcunu ele alacağız. Koç burcunun karakteristik özelliklerinden başlayarak hangi hastalıklara yatkın olduğunu, hem fiziksel hem de ruhsal açıdan hangi zorluklarla karşılaşabileceğini ve bu zorlukları aşmak için neler yapılması gerektiğini konuşacağız. Koç'un ateşli yapısının bedeninde ve ruhunda nasıl izler bıraktığını, hangi organları daha hassas olduğunu, hangi psikolojik süreçlerden geçtiğini ve yaşam tarzında ne gibi değişikliklerle daha dengeli bir hayata kavuşabileceğini birlikte inceleyeceğiz. Amacımız, sadece Koç burcunun güçlü ve zayıf yönlerini tanımak değil, aynı zamanda bu bilgileri gündelik yaşamda daha sağlıklı ve bilinçli bir şekilde kullanabilmek. Koç burcu astrolojide zodyağın ilk burcudur. Bu yüzden başlangıçların, öncü enerjinin ve ilk kıvılcımın sembolüdür. Baharın ilk günleriyle özdeşleşen Koç, doğanın uyanışını, yaşamın yeniden filizlenmesini ve enerjinin patlamasını temsil eder. Bu nedenle Koç insanı da genellikle canlı, hareketli, aceleci ve atılgandır. Yönetici gezegeni Mars, ona savaşçı bir ruh, mücadelecilik, cesaret ve risk alma gücü verir. Ancak bu enerji aynı zamanda sabırsızlık, ani öfke patlamaları ve aceleci kararlarla da kendini gösterebilir. Koç'un temel doğasında sürekli ileriye atılmak, engelleri aşmak ve yeni bir şeyler başlatmak vardır. Fakat bu hız, hem bedeninde hem de ruhunda bazı dengesizliklere yol açabilir. Koç burcunun elementi ateştir. Ateş elementi insanı sürekli hareket halinde tutar, heyecan verir, motivasyonu yükseltir ama aynı zamanda kolayca tükenmeye de yol açabilir. Koç, hayata karşı büyük bir coşkuyla yaklaşır. Ancak bu coşku aşırıya kaçtığında hem beden hem de ruh yorulur. Bu yüzden Koç insanlarının en önemli sınavlarından biri, enerjilerini dengeli bir şekilde kullanabilmektir. Koç, hayatı bir yarış gibi gördüğünde, sürekli mücadeleye hazır olduğunda, farkında olmadan hem ruhsal hem fiziksel sağlığını yıpratabilir. Onun için durmak, sabretmek ve süreci kabullenmek çoğu zaman en zor ama en gerekli derstir. Koç burcunun yaşam tarzı genellikle hareketli ve telaşlıdır. Koç insanı hızlı yaşar, kararlarını anında verir ve genellikle sonuçlarını düşünmeden harekete geçer. Bu durum iş hayatında ve ilişkilerde ona cesaret kazandırsa da, sağlık açısından riskler oluşturabilir. Koç insanı hasta olduğunda bile yatakta kalmayı sevmez. Henüz iyileşmeden ayağa kalkar, günlük işlerine döner. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranır. Bu tavır bazen takdir edilesi bir güç gösterisi olsa da, çoğu zaman hastalığın uzamasına ya da kronikleşmesine sebep olabilir. Koç'un en çok öğrenmesi gereken şeylerden biri, bedenine zaman tanımaktır. Fiziksel olarak Koç burcunun yönettiği bölge baştır.
Baş bölgesi, beyin, yüz, gözler ve şah damarları koçun hassas noktalarıdır. Bu nedenle baş ağrıları, migren, yüksek ateş, sinüzit, yüz nevraljisi gibi rahatsızlıklara daha yatkındırlar. Adrenalin hormonunun yoğun çalışması, onların heyecanlı ve enerjik yapısını besler. Ancak aynı zamanda yüksek tansiyon, çarpıntı ve ani bayılma gibi sorunlara da zemin hazırlayabilir. İleri yaşlarda damar sertliği ve tansiyon problemleri koçta sık görülebilir. Ayrıca aceleci ve atak yapıları nedeniyle kazalara da açıktırlar. Düşme, çarpma, kesik ya da yanık gibi ani yaralanmalar koç insanlarında daha sık rastlanan durumlardır. Ruhsal açıdan bakıldığında koçun en temel problemi öfke kontrolüdür. Çabuk sinirlenir, çabuk parlayabilir. Ama öfkesi çabuk da söner. Yine de bu ani öfke çıkışları hem ilişkilerini hem de ruhsal dengesini zorlayabilir. Sabırsızlık, koçun içsel huzurunu en çok bozan duygudur. Her şeyin hemen olmasını ister, beklemeye dayanamaz. Bu sabırsızlık, onda stresin ve kaygının artmasına yol açar. Koç, kendini sürekli rekabet içinde hissettiğinde, aslında kendi ruhunu tüketir. Her zaman önde olma arzusu, kendi değerini kanıtlama çabası, onda yorgunluk ve tükenmişlik sendromuna kadar gidebilir. Koç burcunun karşıt burcu terazidir. Bu astrolojik karşıtlık bedeninde de kendini gösterir. Terazi böbrekler ve bel bölgesini yönetir. Bu yüzden koç insanları, özellikle yoğun stres altındayken böbrek ve bel bölgelerinde de hassasiyet yaşayabilirler. Vücudun denge noktası olan böbrekler, koçun hızlı ve aceleci enerjisinden olumsuz etkilenebilir. Bu da bazen idrar yolları enfeksiyonlarına ya da bel ağrılarına yol açabilir. Koç burcu insanının bu fiziksel ve ruhsal sorunları aşabilmesi için yapması gereken en önemli şey, enerjisini doğru kanallara yönlendirmektir. Düzenli spor yapmak, Koç için adeta bir ilaç gibidir. Spor, onun fazla enerjisini sağlıklı bir şekilde boşaltmasına yardımcı olur. Ancak sporun da dengeli yapılması gerekir. Aşırı rekabetçi ya da kontrolsüz spor aktiviteleri, kazalara ve sakatlıklara yol açabilir. Bunun yerine düzenli yürüyüş, koşu, yüzme ya da dans gibi faaliyetler koç için hem bedensel hem ruhsal açıdan dengeleyicidir. Koçun ruhunu sakinleştirmek için meditasyon ve nefes egzersizleri çok önemlidir. Zihni sürekli hareket halinde olan koç, durmayı ve sadece nefes almayı öğrendiğinde, hayatındaki pek çok gerginliğin azaldığını fark eder. Ayrıca bitkisel çaylar da onun için faydalıdır.
Melisa, lavanta, papatya gibi sakinleştirici bitkiler koçun içsel ateşini yumuşatır. Renk terapisi açısından koç ateş elementinden dolayı kırmızı ve turuncuya çekilir. Ancak dengeleyici olarak mavi ve yeşil tonlarını hayatına katması, onun ruhunu serinletir ve huzur verir. Koç burcunun ilişkilerinde de sağlıkla ilgili ipuçları vardır. Sevdikleriyle olan bağlarında sabırsız, aceleci ve bazen de baskıcı olabilir. Bu, karşısındaki kişiyi yorarken aslında koçun kendi ruhunu da yıpratır. İlişkilerde daha çok dinlemeyi öğrenmesi, sadece kendi isteklerini değil karşısındakinin ihtiyaçlarını da gözetmesi, hem kalp sağlığı hem de ruh sağlığı açısından ona iyi gelir. Çünkü duygusal gerginlikler, bedeninde baş ağrısı, tansiyon yükselmesi ya da mide sorunları olarak karşılık bulabilir. Koç burcu insanlarının sağlıkla ilgili dikkat etmesi gereken bir diğer konu da beslenme düzenidir. Aceleci yapılarından dolayı yemeklerini hızlı yerler, çoğu zaman yiyeceklerini yeterince çiğnemeden yutarlar. Bu durum sindirim sistemi üzerinde olumsuz etki yaratır. Hazımsızlık, mide krampları ya da reflü gibi sorunlar Koç burçlarında sıkça rastlanabilir. Özellikle çok baharatlı ve aşırı yağlı yiyecekler koçun ateşli yapısını daha da artırarak sinirlilik ve öfke patlamalarına yol açabilir. Bunun yerine daha hafif, taze sebze ve meyve ağırlıklı, dengeli bir beslenme tarzı benimsemeleri onların enerjisini düzenleyecektir. Protein alımı da önemlidir. Ancak kırmızı eti aşırıya kaçırmamaları gerekir. Beyaz et, balık ve bakliyatlar koç için daha dengeleyici besinlerdir. Uyku düzeni de Koç burcu için kritik öneme sahiptir. Çünkü Koç insanı genellikle geç saatlere kadar ayakta kalır. Sabahları da erken kalkar. Dinlenmeyi pek bilmez. Bu durum uzun vadede bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve kronik yorgunluk yaratabilir. Oysaki düzenli uyku, koçun bedenindeki adrenalin dengesini korur ve baş ağrıları ile migren ataklarını hafifletir. Koç insanları, uykuya dalmadan önce kısa bir gevşeme egzersizi yaparlarsa, zihnin hızını düşürüp daha kaliteli bir uykuya kavuşabilirler. Koç burcu için stres yönetimi, sağlık konusunda belki de en önemli konudur. Koç insanı stresle karşılaştığında savaşmayı seçer, mücadele eder, direnir. Bu tavır onu güçlü kılsa da, sürekli stres altında kalması bedeni yıpratır. Özellikle kalpodamar sistemi stresin baskısını ilk hisseden bölgelerdendir. Koçun sakinleşmeyi öğrenmesi, hayatındaki stres faktörlerini yönetebilmesi onun sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmesi açısından büyük önem taşır. Yoga, meditasyon, doğa yürüyüşleri ve nefes teknikleri koçun stresini azaltmakta oldukça etkilidir. Ruhsal açıdan koç insanının en büyük ihtiyacı sabırdır.
Hemen her şeyin hızlıca gerçekleşmesini istediği için, evrenin ritmine ve sürecin doğallığına güvenmekte zorlanır. Bu sabırsızlık ruhsal bir boşluk yaratır ve huzursuzluk verir. Oysaki Koç, içsel ateşini kontrol altına almayı öğrenirse, sabırla beklemenin de en az harekete geçmek kadar güçlü bir erdem olduğunu fark eder. Ruhsal açıdan Koç, öfkesini dönüştürmeyi ve aceleciliğini kontrol etmeyi başardığında, hayatının çok daha huzurlu ve dengeli bir şekilde aktığını görecektir. Koç burcunun çocukluk ve gençlik döneminde enerjisi fazladır. Bu yüzden genellikle hastalıkları kolay atlatır. Ancak orta yaş ve sonrasında bu enerjinin kontrol edilmemesi, kalıcı sağlık sorunlarına dönüşebilir. Genç yaşta dikkate alınmayan migrenler, yaş ilerledikçe daha sık ve daha şiddetli hale gelebilir. Aynı şekilde gençken çabuk toparlanan kas ve eklemler, yaşlılıkta daha fazla zorlanabilir. Koç'un erken yaşlarda bedenine gösterdiği özen, ileri yaşlarda sağlığını korumasına büyük katkı sağlar. Sosyal yaşamda Koç insanı, liderlik özellikleriyle öne çıkar. Bu liderlik tavrı, bazen ilişkilerinde baskın bir rol oynamasına neden olur. Karşısındakine alan tanımadığında, sürekli yöneten ya da kontrol eden taraf olduğunda ilişkilerde gerilim artar. Bu da ruhsal dengesizliklere yol açar. Çünkü Koç'un duygusal gerginlikleri çoğunlukla bedene yansır. Özellikle baş bölgesinde basınç hissi, sık sık gerilim tipi baş ağrıları ya da boyun tutulmaları yaşanabilir. Bu yüzden ilişkilerinde daha anlayışlı, esnek ve dinlemeye açık olması onun hem ruhsal hem bedensel sağlığı için faydalıdır. Koç burcu insanı, doğası gereği risk almayı sever. Yeni projelere atılmak, zorluklarla mücadele etmek onun ruhunu besler. Ancak bu risk alma eğilimi sağlığında da kendini gösterebilir. Tehlikeli sporlar, dikkatsiz araç kullanımı ya da aceleci hareketler Koç'un hayatında kazaların artmasına sebep olabilir. Koç insanının kendine hatırlatması gereken şey, her zaman hızlı olmak zorunda değilim ilkesidir. Yavaşlamak, temkinli davranmak ve dikkatli olmak, hem bedensel sağlığını korur, hem de ruhsal olarak huzur verir. Şifa önerileri açısından Koç burcuna en iyi gelen şeylerden biri doğa ile vakit geçirmektir. Özellikle açık havada yapılan aktiviteler, Koç'un fazla enerjisini sağlıklı bir şekilde boşaltmasına yardımcı olur. Koç, doğanın dinginliği içinde hem bedensel hem ruhsal olarak yenilenir. Ayrıca sanatla uğraşmak, örneğin resim yapmak ya da müzikle ilgilenmek, Koç'un öfkesini yaratıcı bir şekilde dönüştürmesine olanak tanır. Öfkesini bastırmak yerine sanata yöneltmek, Koç için ruhsal şifa sağlayıcıdır. Koç burcu insanının kendine söylemesi gereken en önemli cümlelerden biri ben sabırlıyım, ben dengeliyim olabilir. Bu olumlamayı düzenli olarak tekrar etmek, onun aceleci doğasını yumuşatır. Ayrıca Koç insanlarının günlük yaşamlarında küçük molalar vermeleri gerekir.
Günlük yoğunluğun içinde kısa bir nefes arası almak, hem zihinsel yorgunluklarını azaltır. Koç burcunun hayatında en çok dikkat etmesi gereken şeylerden biri, enerjisini tüketmeden yönlendirebilmesidir. Çünkü Koç çoğu zaman kendini yorar, sonra da neden bu kadar tükenmiş hissettiğini anlayamaz. Oysaki enerjisini daha bilinçli kullanmayı öğrenirse, hem sağlık sorunları azalır, hem de ruhsal açıdan çok daha dengeli bir hale gelir. Bunun için günlük yaşamında plan yapmak, işlerini daha düzenli bir şekilde yürütmek, dinlenmeye zaman ayırmak Koç için oldukça önemlidir. Koç insanı çoğu zaman plansızca hareket eder. Ancak bu alışkanlık zamanla hem sinir sistemini hem de bağışıklık sistemini yorar. Basit bir ajanda kullanmak, yapılacaklar listesini düzenli tutmak bile onun hayatına denge getirebilir. Ruhsal şifa açısından koçun en çok öğrenmesi gereken şeylerden biri, kendi benliğiyle barışmaktır. Çünkü koç her zaman savaşmaya alışmıştır. Dış dünyada olduğu kadar kendi içinde de sürekli bir mücadele halindedir. Daha iyi olmalıyım, daha hızlı olmalıyım, daha güçlü olmalıyım düşüncesi onun zihnini sürekli meşgul eder. Bu düşünce bir yandan motivasyon verse de, diğer yandan içsel huzurunu bozar. Koç insanının şunu hatırlaması gerekir. Bazen olduğu haliyle de yeterlidir. Daha fazlasını yapmak zorunda değildir. Sadece var olmak, nefes almak ve sürecin akışına güvenmek bile şifanın bir parçasıdır. Fiziksel olarak Koç burcuna iyi gelen yöntemlerden biri de düzenli masajdır. Baş, boyun ve omuz bölgesine yapılan masaj, hem baş ağrılarını hafifletir, hem de koçun yoğun zihinsel enerjisini rahatlatır. Ayrıca aromaterapi de koç için oldukça faydalıdır. Lavanta, nane ve bergamot gibi yağlarla yapılan aromaterapi çalışmaları, onun içsel ateşini dengeleyip sakinleştirir. Bu tür doğal yöntemler, koçun bedenini kimyasal ilaçlara fazla bağımlı kalmadan rahatlatmasına yardımcı olur. Koç burcu için ruhsal dengeyi artıran bir diğer şey de doğrudan nefes farkındalığıdır. Çünkü koç aceleci yapısından dolayı çoğu zaman hızlı, yüzeysel nefes alır. Bu da beyne yeterince oksijen gitmemesine ve baş ağrılarının artmasına yol açar. Düzenli olarak derin nefes egzersizleri yapmak, koçun zihnini sakinleştirir ve bedensel enerjisini dengeler. Koç burcu, ilişkilerinde de dengeyi korumayı öğrenirse sağlığına büyük katkı sağlar. Çünkü duygusal çatışmalar onun bedeninde doğrudan baş ağrısı, mide krampları ya da yüksek tansiyon olarak kendini gösterir. İlişkilerinde daha anlayışlı, sabırlı ve empatik olduğunda sadece sosyal bağlarını güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda ruhsal sağlığını da korur. Koç insanının hatırlaması gereken şey, her zaman savaşmak zorunda değilim, bazen sadece dinlemek de yeterlidir ilkesidir. Hayat tarzı açısından Koç burcu insanlarının doğrudan kendine vakit ayırması gerekir. Koç başkalarına yardım etmekte, işleri organize etmekte ya da projeler başlatmakta çok iyidir.
Ancak kendini ihmal edebilir. Zaman zaman sadece kendi için vakit geçirmek, hobilerine yönelmek, sevdiği şeylerle ilgilenmek onun ruhsal enerjisini tazeler. Sanatsal uğraşlar, özellikle resim, dans ya da müzik, koçun içsel ateşini yaratıcı bir şekilde dışa vurmasına yardımcı olur. Bu tür faaliyetler onun hem ruhsal hem de bedensel sağlığını iyileştirir. Koç burcunun öğrenmesi gereken en büyük derslerden biri, sabırlı olmaktır. Çünkü sabır, onun ateşli doğasını yumuşatır. Sabırla hareket ettiğinde Koç, sadece sağlığını değil aynı zamanda yaşamındaki huzuru da artırır. Sabırsızlıkla yaşadığında sürekli bir savaşın içinde kalır. Ama sabırla hareket ettiğinde hem beden hem de ruh dengelenir. Ve artık kapanışta şunu söyleyebiliriz. Koç burcu insanı, enerjisiyle dünyayı değiştirebilecek kadar güçlüdür. Onun içindeki ateş, hayata hareket, canlılık ve cesaret katar. Ancak bu ateşi kontrol edebilirse gerçek anlamda şifa bulur. Kendine zaman tanırsa, öfkesini dönüştürmeyi öğrenirse, sabrı ve dinginliği hayatına katarsa, hem beden hem de ruh açısından çok daha sağlıklı bir yaşam sürer. Koç burcu için en büyük şifa, kendi içsel ateşini sevgiye ve anlayışa dönüştürebilmektir. Unutmayın, Koç burcu olarak enerjinizi doğru kullanırsanız, hem kendiniz hem de çevreniz için ilham kaynağı olursunuz. Bedeninize kulak verin, ruhunuza sabır tanıyın ve hayatınızda dengeyi bulmaya çalışın. Ne zaman hızlanmanız gerektiğini, ne zaman yavaşlamanız gerektiğini bilirseniz, sağlığınız daha güçlü, ruhunuz daha huzurlu olur. Siz güçlü bir başlangıcın burcusunuz. Bu gücü öfkeye değil, sevgiye dönüştürdüğünüzde yaşam sizin için çok daha kolay ve çok daha mutlu bir hale gelecektir. Hem de bedensel sağlıklarına katkı sağlar.